Aa!
Abartma be oğlum.
Yok yok.
Merhaba.
Oo, nerede kaldın paşam?
İşim vardı biraz ya. Keyifler yerinde galiba.
Sorma sorma.
Şebnem içli içli bir mektup yazmış.
Ne? Bakayım.
Dur dur. Okuyacağım. <laughs>
Arkadaşlar ne yapayım ben öleceğimi zannediyordum ya.
Ya kızım manyak mısın? Nesin Şebnem, yapma Allah aşkına.
Kainat, sen benim bu hayatta tanıdığım en tatlı insanlardan birisin.
Ya
Sen de benim için öylesin arkadaşım.
Seninle birlikte geçirdiğimiz o güzel günleri hiçbir zaman unutmayacağım. Ya tatlım ben de unutmayacağım.
Ya tamam tamam yapışmayın, sevgi pıtırcığı olduk burada. Dalga geçiyorsunuz bir de benimle ya. Ya bir de gülüyorlar. Gülün gülün, son güle niye güler ama?
Bir dakika. Ya sen Selim'e de mektup yazdıysan?
<laughs> Hayır tabii ki arkadaşlar. Yani o salak çocuğa oturup bir de mektup mu yazacağım? Tabii ki yazmadım.
Yazmış. Vallahi da yazmış.
Yazmadım! Yazmadım! Ben yazmadım diyorsam yazmadım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Okey?
Okey.
Ha.
Her ne kadar seninle konuşmaktan kaçınmış olsam da sen de benim için çok değerlisin. Selim, Selim.
Ya ver şunu. Anlattığıma pişman etmeyin oğlum ya.
Ya en azından artık sana karşı ne hissettiğini biliyoruz.
Ya evet ama bir türlü kabul etmiyor ki. Yok seni sevmiyorum, yok sana karşı bir şey hissetmiyorum, yok seni istemiyorum deyip duruyor.
E tamam, doğru olmadığını da biliyorsun artık.
Abi öyle yazıyla falan olmaz. Çıkacak karşıma ne düşünüyorsa, ne hissediyorsa tek tek söyleyecek.
Zor. Ya Şebnem'den bahsediyoruz biliyorsun değil mi abi?
Biliyorum kardeşim, merak etme. Ama bak buraya yazıyorum. Ben de o Şebnem'e bunların hepsini itiraf ettirmezsem, hem de öyle yazıyla falan değil. Çıkacak karşıma, ben seni seviyorum Selim diyecek.
Yavaş gel.
Görürsün kardeşim, görürsün. Hmm. Bu arada ikiniz de ağzınızı kapalı tutuyorsunuz. Şebnem bu konuyla ilgili bir şey bildiğinizi kesinlikle öğrenmeyecek.
Bana mı diyorsun abi?
Ya tamam işte sana ona.
Ona bayağı bir söylemen lazım bunu. Hatırlat yani.
Sana güveniyorum kardeşim.
Yani tabii ki de.
İroniydi bu herhalde değil mi?
O kadar da değil. Yok canım.
Hani sen Selim'e mektup yazmamıştın?
Yazmadım.
Özgür öyle demiyor ama.
Allah'ım ya Rabbim, bu herif bir boş boğaz. Ya böyle insanlara hayatını, malını, canını teslim etmeyeceksin ya. Ya sevindirik oldu iki mektup yazdık diye ya.
Şebnem Hanım, e, bu konu hakkında sizden bir açıklama alabilecek miyiz acaba?
Alamayacaksınız Kainat Hanım, alamayacaksınız. Hayret bir şey. Ölüm korkusu artı kırk sekiz saatlik uykusuzluk sonucunda böyle saçma sapan şeyler çıkabiliyor. Ayrıca hiçbir gerçeklik payı yok değil mi? Yoksa ben Akif'le sana hala gıcık oluyorum Almila.
<laughs> Bilmem. Bana pek öyle gelmedi.
Almila! Vallahi kızacağım ama artık yeter ha.
Aa! Bu saatten sonra kızsan ne olur güzelim, balım, canım. Sen çocuğa kokulu kokulu aşk mektupları yazmışsın. Sen artık kızsan ne olur, kızmasan ne olur.
Ay geçin dalganızı siz, geçin geçin. Ayrıca bakın ben o çocuğa aşık olmadığımı size üç vakte kadar kanıtlamazsam bana da koskoca anlaşan Şebnem Gürsoy demesinler.
Bunlar kokusuz.
Yüzlü şeytan, sana fena kapıldım ben. Melek yüzlü şeytan, beni ne hale getirdin sen?
Selim geliyor, yanında da bir kız var. Ne?
Melek yüzlü şeytan,
Can! Seni melek yüzlü şeytan. Ya ben de seni akıllı bilirdim ya. O yarım akıllının aklına uyup bizi buralara getirdin değil mi? Hayır tamam, hoş çocuksun, tatlı çocuksun, seni seviyorum ama bu yapılır mı ya? Gözümden düştü şu anda.
Ne?
Ne? Bir de anlamamazlıktan gelmeler falan. Sırf o haber verdi diye bizi buraya getirdin değil mi?
Vallahi benim hiç alakam yok Şebnem.
Selam. Selam. <laughs> Nasıl gitti yemek, beğendiniz mi? Ay çok güzeldi, çok teşekkür ederiz. Ne demek ne demek ya? Sen de beğendin mi Selimciğim?
Çok, çok beğendim. Bundan sonra sık sık oraya gideceğim.
Gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah. Git de be git. <laughs> Bu yaşta gitmeyeceksin de ne zaman gideceksin çocuğum? Allah. Hadi bakalım.
Nedir bu çektiğim benim senden? Ne zaman akıllanacağım ben? Cesaret ister, Nedir bu çektiğim benim senden?
O zaman Şebnem'in dediği doğru. Sen bilerek getirdin bizi buraya.
Ne zaman akıllanacağım ben?
Ya evet ama söyleme Şebnem'e ya.
Ya tamam söylemem de. Niye yaptın ki böyle bir şeyi?
Melek yüzlü şeytan,
Ne yapayım ya? O kadar ısrar etti ki bunaldım artık.
sana fena kapıldım ben.
E Şebnem de inat etmeyi bırakır. Araları düzelir belki dedim.
Melek yüzlü
Ne bileyim ya.
İnşallah.
şeytan, beni ne hale getirdin sen?
Pardon, bakar mısın?
Şu çift var ya. Git onlara yanar dönerli bir şeyler hazırla. Bu gece de ne içiyorlarsa hepsi benim hesabıma, okey?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Bence bir işe yaramayacak.
Bana da öyle geliyor ama. Dur bakalım daha gece uzun.
Melek yüzlü şeytan, sana fena kapıldım ben. Melek yüzlü şeytan, beni ne hale getirdin
Yandaki bayanla.
Teşekkürler.
sen? Melek yüzlü şeytan, sana fena kapıldım ben.
Zehir zıkkım olur inşallah.
Melek yüzlü şeytan, beni ne hale getirdin sen?
Selim.
Hı.
Bence anladı abi bir numara olduğunu.
Sen mi söyledin yoksa?
Hı, ben söyledim. Hayır o kadar bariz ki yemedi işte.
Olsun. Olsun kardeşim. Önemli olan bu değil ki. Önemli olan ne kadar dayanabileceği. Hülya'ya ne kadar sinir olduğunu hatırlatmayayım istersen.
Aşk tam damarıma, damarıma basıp
İyi de o farklıydı. Numara değildi ki.
Belki bu da numaradır.
duruyor.
Gamzeciğim, dans etmek ister misin?
Şansa saati de saatime denk mi düşüyor?
Olur.
O duruş olsun, o bakış olsun, damla damla süzülüyor. Tenin olsun, gözlerin olsun, beni nakış nakış dikiyor. Hadi gidelim dersen buraları terk ederim. Sınırlarım yok, yalan değil, bak çok büyük yürürüm. Seninle kaybolurum, kendimi zor bulurum. Dükkanı kapatıp eskileri atıp çok büyük yürürüm. Hadi bana gidelim dersen buraları terk ederim. Sınırlarım yok, yalan değil, bak çok büyük yürürüm. Seninle hep tam yamacıma, yamacıma düşüp duruyor.
Pardon, bir su alabilir miyim?
Nasıl, eğleniyor musunuz?
Ay çok eğleniyoruz. O kadar ki yani ortadan ikiye çatlayacağız değil mi Kainat?
Aa, süper, biz de çok eğleniyoruz ya.
Çok güzel. Ben de şuradaki mavi ceketli çocuğa bayıldım ya. Gidip yanına konuşsam mı diyorum. Pek bir baby face, pek bir tatlı.
Yok be, o değil de beyaz gömlekli olan fenaymış ama.
Aa evet gerçekten ya. Yani gidip biriyle konuşayım değil mi? Gencim güzelim birini tavlarım herhalde.
Hiç. Keyfine bak.
Ben de.
Geri zekalının beğendiği çocuğa bak. Fıs fıs İsmail uzunluğu.
Dersen buraları terk ederim. Sınırlarım yok yalan değil bak çok büyük yürürüm. Seninle kaybolurum, kendimi zor bulurum. Dükkanı kapatıp eskileri atıp çok büyük yürürüm.
Çok içmemek lazım değil mi? İnsan sürekli tuvalete geliyor yoksa.
Sen bunu söylemedin değil mi gerçekten?
Nasıl?
Öküz olduğun kadar öküzsün diyorum.
Duyamadım da müzikten. Bir daha söylersen.
Ay isabet olmuş ya. İyi ki duymamışsın.
Benim adım Yalçın.
Benim adım da Şebnem. Tanışalım ama çok yakınlaşmayalım olur mu?
O nasıl olacak?
Şöyle ki senin için çok tatlış bir planım var. Anlatayım mı?
Buraları terk ederim. Sınırlarım yok yalan değil bak çok büyük yürürüm. Seninle kaybolurum, kendimi zor bulurum. Dükkanı kapatıp eskileri atıp çok büyük yürürüm. Gözlerin başkasını görmesin istedim. Hayattaki gerçek aşkım sen ol istedim.
Yalnız sen ava giderken çok fena avlandın, haberin olsun.
İstedim, istedim, istedim ama olmadı.
Çocuk da fenaymış bu arada.
Gamze, üstüme gelme istersen ha. Üstüme gelme.
Vallahi bu gecenin sonunda kan çıkacak ha.
Öyle deme ya.
E baksana şunlara.
Selim de kaşınıyor ama.
Nasıl Şebnem kaşınıyor? Ya bir kere de gurur meselesi yapmasın ya. Çıksın ne istiyorsa açık açık konuş.
Kız tarafıyız biz, kız. Ayrıca Şebnem bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Söz konusu aşk olunca öyle kız tarafı erkek tarafı falan kalmaz. İnsan aşkı için her şeyi yapar.
Ne yapsak ya? Biz de mi dans etsek acaba?
Olur.
Biraz geri geri git, geri geri. Hı. Ha, yaklaş.
Söyleyeyim mi?
Söylediklerimi anladın değil mi?
Anladım da beğenmesin değil mi? Yanında adam var. Sorun çıkmasın sonra.
Ya saçmalama, en yakın arkadaşı dedim ya. Hadi.
Merhaba, ben Yalçın.
Gamze.
Beraber gidelim.
Ne oldu, bozuldu?
Havam kaçtı canım.
Öyle mi canım? Sen bilirsin.
Sen arkadaşını niye bıraktın acaba?
Seni ne ilgilendiriyor acaba? Pardon, ben bir çilekli kokteyl alabilir miyim?
Dostum, bana da aynısından.
Al bakalım kuzum, afiyet olsun.
Sağ ol.
Bunlar ne, ne yapıyorsun?
Bunlar kaynakça canım benim. Burada yılların birikimi, deneyimi var. Mesela bir erkeği kendinize nasıl bağlarsınız? Evlilik yoluna gitmeyen bir adamı o yola nasıl sokarsınız? Ya da bir erkeği kendinden nasıl uzaklaştırırsın ki ben de tam olarak bunun cevabını arıyorum. Bulacağız bir şeyler.
Ya sen gerçekten emin misin bunu yapmak istediğine?
Sen bu arada Selim'le çok takılmaya başladın. Kafan...
Kızlar, Alp Kırşan geliyormuş bizim stüdyoya. Haberiniz olsun.
Alp Kırşan mı?
Alp Kırşan. Nerede? Nerede, nerede?
Aa, yuh ama yani. Yuh. Ölüyorum yardıma koşun desem bu kadar hızlı gelmezsiniz yani.
Aşk olsun.
Ayrıca trafik yoktu, ondan çabuk geldik.
Ya İstanbul'daki bütün kestirme yolları öğrenmiş, taksicinin başının etini yedi yani. Bir sağa dön, bir sola sap, oradan dön.
Ay! Bırakın şimdi Almila. Nerede bu adam? Derse mi girdi? Çıkacak mı? Kalacak mı? Kalıcı mı? Gidici mi? Ne?
Aa, hani sen hiç ilgilenmiyordun Alp Kırşan'la?
Tabii ki ilgilenmiyorum kainatçım. Ben sadece sen çok hayransın diye, seviyorsun, konuşamazsın diye geldim.
<laughs> Allah Allah ya.
Almila Peker burada mı?
Benim.
Buyurun.
Teşekkürler.
Ay Miloş'um, sana çok yakışacak bu elbise. Ay ben seni yerim, yerim, yerim. Kuşum benim, güle güle giy.
Aa! Ah! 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 Hay Allah! Manyak mıdır nedir? Böyle sürekli beni takip ediyor işte, takip etmesi telefon açıyor. Telefon açması böyle hediyeler yolluyor. Ne yapacağım ben bunu? Nerede giyeceğim acaba?
Ne bileyim bir kostüm partisi olur kırbaçlı mırbaçlı.
Hayır! Aa, yani bir de parasına da yazık biliyor musunuz? Durduk yere parasını harcıyor yani, çarçur ediyor. Ne bileyim işte başımdan aşağı güller serptiriyor. Yemeğe keman çağırıyor falan.
Neden öyle diyorsun Almiloş'um?
Allah seni.
Al işte. Aşağı böyle çıkıyor. Böyle sürpriz yumurtadan çıkar gibi. Çıkıyor.
Biz şey yapalım, içeri geçelim, yalnız bırakalım bunları. <laughs>